Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager iki bin yirmi beşte Özgür Hoca kariyerimizin dördüncü bölümünü yapacağız arkadaşlar. Buradan Ağrı'ya, Ağrı'dan bizi takip edenlere, Trabzonspor fanlarına hayran hanımefendimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Kariyerimize devam ediyoruz Özgür Hoca'yla. Bugün gördüğünüz gibi karşınızda tekrar kaldığımız yerdeyiz. Ne yaptık? En son bölüm harika bir toparlanış yapmıştık. İyi bir Süper Lig'in gol kralını getirmiştik ve arkadaşlar getirdikten sonra harika işler başarmıştık. Bugün yine ilk videosu, ikinci videosu e-futbol olabilir bilmiyorum. O da size sürpriz olsun. Bu video sabah gelebilir, akşam da gelebilir. Eğer sabah başka video geldiyse anlayın demek ki bir sürpriz yapmış olabilirim arkadaşlar geçen yıldan. Şimdi ne diyoruz? Yeni bölümdeyiz. Dördüncü bölümdeyiz. Ligde harika gidiyoruz ve sekiz hafta sonunda on dört, sekizinci sıradayız. on dört hafta sonucunda altı galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyette yirmi iki puan toplayarak arkadaşlar şu an Süper Lig'de sekizinciyiz. Bu bölüm İnşallah devre arasına kadar gitmeyi düşünüyoruz. Önce Adana Demirspor'la oynayacağız. Sonra Sivasspor'la oynayacağız deplasmanda. Evimizde Kasımpaşa maçımız var. Bu ay. Sonraki ay arkadaşlar Sarıyer'le kupa rövanşı var. Bir gün sonra Fener maçı var. Sarıyer rövanşı ve bir gün sonra da Antalyaspor'la oynayıp artık transfer dönemine gireceğiz arkadaşlar. Bu bölüm yani toplamda size şöyle söyleyeyim üç, dört, beş, altı, yedi maçı da yapmayı düşünüyorum. Kaç dakika olur bilmem ama devre arasına bir sonraki bölüm girmiş olacağız Allah'ın izniyle. Ne yapıyoruz o zaman? Önce evimizde Adana Demirspor maçına geçiyoruz. Bodrum'undayız. Yeni taktiğimizde, yeni sistemimizde, yeni forvetlerimizde Gyökeres ve Nuno da Costa ile bakalım takımımız ne yapacak. Ben ikisine de güveniyor muyum? Güveniyorum tabii ki de. De Camp altmış dokuz olmuş. Bunu da sezon sonu satarız. Bodrumspor'da eğer seneye kalırsam arkadaşlar ilk işim o olacak. Bodrumspor Adana Demirspor bölümün ilk maçı. İşte kadro dört bir üç iki oynatıyorduk en son. Reklam gelebilir diye bir dakika. Devam. Galiba oyunda artık reklamı ben yanlışlıkla mı kaldırdım? Ne yaptım? Artık reklam göstermiyor. Bir dakika. Oyun kafayı yedi. Hı, düzeldi. Gyökeres hemen attı. bir sıfır. Oyun bir an kafayı yedi. Görünüyor siyah ekran verdi. Gyökeres bir sıfır yaptı. Bodrumspor Adana Demirspor karşıda bir sorun ne? Gerçekten dört bir üç ikinin çok iyi işe yaradığı bir taktik diyebiliriz bu da. iki sıfır Nuno da Costa. İki forvetimizde Adana Demirspor'a karşı harika başladı. Gyökeres ve Nuno da Costa. dört bir üç ikinin karları. Gyökeres ve Nuno da Costa. Konan kırmızı kart gördü. Traore sol bekte oynar. Traore sol bekte oynar çünkü sol bekte oynayacak adamımız yok. Traore'yi sol beke çektim.
Traore sarı kart gördü. Konan kırmızı kart gördü ama on kişi üç sıfır, dört sıfır. Gyökeres ve Da Costa. Yeni forvetler takıma iyi alıştı. Da Costa hat-trick. Da Costa hat-trick. beş sıfır beş. Gyökeres Bodrumspor'a gerçekten çok hızlı alıştı. dokuzuncu golünü attı Süper Lig'de Gyökeres. Nuno Da Costa da harika işler başarıyor. Bu da Da Costa'nın Bodrumspor formasıyla beşinci golü. Gyökeres. Alkışlar Gyökeres'e. dokuz gol. Adana'ya gol olduk yağdık. Da Costa ve Gyökeres. Asistler kimden? Fosu Mensah atmış asist. Araújo asist yapmış. Emirhan İlkan asist yapmış. Nuno Da Costa asist yapmış. dört asist var. on kişi kaldık ama. Adana Demirspor'a karşı on kişiyken iki sıfırdık. on kişi kaldıktan sonra üç tane daha attık. Musa Muhammed'e teklifler var. Gönder. Gil Vicente iki yüz doksan beş bin. Para mıdır? Paradır arkadaş. Gilson Konan. Konan'ın yerine sol bekte kim oynatacağız? Yeni iş ilanları mevcut. Şimdilik düşünmüyorum dediğim gibi. Brazao. Brazao seni ben kiralayacağım dediğim gibi. Kiralık listesine koymuş muyum? Koymuşum tekrar. Brazao'yu ben çünkü kiralık listesine düşünüyorum arkadaşlar. Bu sezon Brazao'dan hiçbir isteğim yok. Yani kulüpte düşünmüyorum diyebiliriz. Brazao'yu arkadaşlar bilginiz olsun. Brazao ile Muhammed. Sivas Spor maçı önümüzde, transfer anlaşması sağlandı, tamam. Gil Vicente üç Ocak'ta gidecek. Artık bomba bir Werder Kamp. Aha, antrenmanı sakatlandı. Kaç hafta yoksun? iki hafta yok. Sorun yok. Sorun yok. Düzelir inşallah. Konan. Yok, Konan'ın Brazao için teklifler var. Güzel. Brazao'ya dört yüz seksen beş yüz on bin. Git. Git. Satmayı düşünmüyordum ama git. Brazao. Transfer anlaşması sağlandı. Brazao devre arası gidecek üç Ocak'ta. Sonraki maçın izlemesi ve Sivas Spor'a karşı deplasmandayız. Bir Konan eksiğimiz var. Otomatik seçim desek. Kim oynatır? Seferi. Ben Seferi'yi düşünmüyorum. Var mı bizim yedek defansımız? Muhammed sen oyna. Hadi Muhammed sen oyna bu maç. Muhammed'e bir şans verelim. Seni düşünmüyorum. Yani Puşkaş sen ne alaka Puşkaş? Nerede bizim orta sahada oynattığımız Gökdeniz burada? Ne nereye yer değiştir? Gökdeniz nereye değişikliği? Tamam. Sivas Spor deplasmanı Bodrumspor. Adana Demirspor'a gol olduk yağdık. Bu maçta da Allah'ın izniyle Sivas deplasmanında yine Da Costa ve Gyökeres'le gol atma, goller atmak istiyoruz. Sivas'ın dağlarına çiçekler açar diyeceğiz.
Hastayım yollarına diyelim. İkinci yarı bir stoper değişikliği yapabiliyoruz da. Tabii ki de Ferguson olabilir. Herelli'nin yerine Herelli çok kötü oynuyor. Çeluska'yı da sol beke koyalım. Ana Çeluska sol bek oynayabiliyoruz maalesef. Çeluska yerine ben niye Muhammed oynattım? Çeluska'yı Konan'ın yerine üç maç oynatabiliriz. Kasımpaşa ve Sarıyer maçlarında oynayabilir. üç şutta iki isabetimiz var. Bodrumspor olarak. Haydi çocuklar, haydi bir gol. Da Costa ile topu buluşturmamız gerekiyor. Olsun, güzel. En azından Sivas'tan bir puan. yirmi altı puana çıkıyoruz Süper Lig'de. Sivasspor'u da puan kaybettik ama olsun diyor Özgür Hoca. Bölüme bir galibiyet, bir beraberlikle başladık. Olsun olsun olsun. Sarıyer maçında şey oynatacağım. Chelsea son maç oynadın. Hı, güzel. Hani kulüp oyuncusu Nuno da Costa olmuş. Da Costa yani çok iyi işler başarıyor Da Costa. Ligde şu an biz kaçıncıyız ona bakacağım. Kasımpaşa maçı öncesi. Kasımpaşa maçından bir gün sonra bu aksi gibi oynayacağımız bir Sarıyer maçı var ve yedinciyiz. yirmi altı puandayız. Hala bir maçımız eksik. İlk dört hedefimiz Beşiktaş nerede? Beşiktaş on birinci. yirmi bir puan. Beşiktaş'a beş puan fark atmışız. Ayın takımı. Ayın takımına bizden giren var mı? Emirhan İlkan var. Nuno da Costa var. Suarez var. Nuno da Costa gerçekten bu sezon bizim yaptığımız en iyi transferlerden biri. İstatistiklere gelelim. Nerede bakalım bizim oyuncular? Baksana Orsic seksen altı dakikada attığı gol sayısı on dört. Nazon ve Yosef En-Nesyri ile. Gyökeres dokuz gol. Gyökeres de iyi gidiyor. Bizden şey var mı? Nuno da Costa da var. Bodrumspor'da. Da Costa ve Gyökeres. Harika işler başaracaklarına inandığım iki oyuncu. Trabzonspor'un genç oyuncuları. Yönetim kurulu. E, tabii ki de benden memnun olsunlar. Küme düşme hattından yukarıda takım. Benim sayemde şampiyonluğu oynuyoruz bu sene diyoruz Hoca. Tamam, onu boşver. Şimdi devam etti. Önce antrenmanımızı yapacağız. Fosun hesap. Sonraki maç için sorgulama oynayacaksın tabii ki de. Yani sorduğun lafa bak. Kasımpaşa'ya karşı evimizde oynayacağız. Antrenmanımızı yaptıralım oyuncularımıza.
Kasımpaşa maçı ve artık ardından Sarıyer'e karşı maçımız var. Dorgeles Nene. Nene'ye güveniyorum. Şimdi şöyle yapacağız. on birde Muhammed'in yerine Ondrej Çeluska. Wonder Woman sakat hala. Brazao gir. Brazao bir sonraki maç Muhammed'le beraber oynatmayı düşünüyorum. Neyse devam. Evimizde Kasımpaşa. Adana Demirspor'u beş sıfırlık galibiyetle başladık. Ardından Sivasspor'la berabere kaldık ama şimdi Kasımpaşa galibiyetine odaklanacağız. Haydi çocuklar haydi. Çıldırın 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 çıldırın. Da Costa. Eski takımına acımıyor Da Costa. İki tane salladı Nuno Da Costa. İki tane salladı Nuno Da Costa. Eski takımı Kasımpaşa'ya Da Costa'dan gol yağmuru. Ligdeki yedinci golü Gyökeres'e geçecek gibi Da Costa. Kasımpaşa'da on dört gol attı. Geldi bizde yedi gole ulaştı. Nuno Gyökeres de attı. Gyökeres. Benim ne eksik yanım var diyor. Gyökeres'in golü üç sıfır. Gyökeres de onuncu golünü ulaştık Bodrumspor formasıyla. Da Costa'dan da yedi gol. Nuno Da Costa eski takımına acımadı. Bodrum'da kazanan Bodrumspor üç sıfır. Eee, e, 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 e. Asistleri kim yapmış? Çaluska asist yapmış. Emirhan İlkan asist yapmış. Uy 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 uy. Aha. Ya hemen bir gün sonra Sarıyer maçı var. Sarıyer maçına biraz rotasyonla çıkacağız. Azıcık da olsa rotasyonla çıkacağız. Biraz daha bir de şey vardı. Mehmet. Hı. Traore'nin yerine. Tamam. Keller sen gir. Yedek kadro biraz da rotasyona gittik Sarıyer karşısında. Türkiye Kupası'nda ikinci tur. Sarıyer Bodrumspor. Biraz yedek ağırlıklı çıkalım dedik bu kez Seferi'yle. Unuttum ya forvetin adını. Seferi'yle bir tane daha forvet vardı. Sarıyer iki şutla başladı maça. Olmadı ikinci yarı değişiklikler yaparız.
üç şutta iki isabetimiz var. Sarıyer'in dört şutu var derken Puşkaş. Bodrumspor'da formayı aldı, golünü attı Puşkaş. Bodrumspor bir, Sarıyer sıfır. Puşkaş'ın golü. Seferiyle Puşkaş. Bodrumspor hayatında belki çıkacakları iki maçtan biri. Böyle ikinci takım maçlara karşı oynatırım. Sarıyer gibi böyle kupada derken Ribeiro, Freddy diyebiliriz ya da Freddy'nin golleri. Puşkaş ve Freddy.
Özgür.
Devam ediyoruz. Sarıyer'de iki yedek oyuncumuzun golleriyle iki sıfır geçiyoruz. Bodrumspor kupada da devam ediyoruz. Yorgun argın olan kadromuzda. Bir sonraki maç yedek kadroya çıkabiliriz. Rövanşta Sarıyer'e karşı. Puşkaş. Kim atmış asistini? Çeluska'yı yapmış Musa Muhammed. Hmm, iki yedek oyuncu. Bir sonraki maçımız Fenerbahçe deplasmanı Şükrü Saracoğlu'nda. Az kadroyla çıkacağız tabii ki de. Takımın şu an morali yerinde. Gyökeres ve Nuno da Costa'ya güveniyorum. İkisi de gerçekten çok iyi işler yaptı bu sezon. Gyökeres'in on golü var. Nuno da Costa'nın yedi golü var. İkisi de bu sene Bodrumspor'a çok iyi katkılar yapacak. altıncı sıradayız yirmi dokuz puanla. Şöyle istatistiklere bakalım. Orsic on beş gol. Gyökeres on gol. Victor Gyökeres on üç maçta on gol, helal olsun. Şey nerede bizim asıl oyuncumuz? Nuno da Costa da yedi gol atmış. yedi maçta yedi gol. Nuno da Costa. Ve bir sonraki maçımız Fenerbahçe. Şükrü Saraçoğlu'ndayız. Konan eğer cezası bittiyse bu maç oynayabilir. Az kadroya dönelim. Hı, Konan dönmüş, güzel. Şöyle yap. Ha, Ankey sen değildin, doğru. Şimdi kim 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 kim? Seferi. Gyökeres şöyle sağdaydı. Solda Nuno da Costa vardı. Güzel. Sağ tarafa Brazao'nun yerine şöyle bir Van der Boomen çek. Oraya Gökdeniz Bayraktar. Gustavo sen gel şuraya. Hı. Emirhan orta sahaya. Kanatta kim vardı bizim? Nene. Dorgeles Nene nerede? Ben mi görmüyorum ya? Nene yok. Hı, Nene kanatta doğru. Nene orada, tamam. Bu on bir. Aa, doğru, Suarez'i unuttuk. Suarez de kalede. Fenerbahçe'ye karşı bu on bir'e çıkacağız sahaya. Bodrumspor olarak Nene biraz yorgun. Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu'nda Fenerbahçe Bodrum.
Gyökeres ve Nuno da Costa'ya güveniyoruz hücum hattında. İki bomba oyuncu. Kadıköy'de dört şutta iki isabetimiz var, golümüz yok. Gyökeres bir sıfır. Kadıköy'de Bodrumspor bir sıfır önde. Gyökeres. Lizbon'dan transferimiz. Kadıköy'ü tozlu yerle bir etti. bir sıfır. on üç şutta üç isabet yaptık. Yani biraz rezillik. Fener En-Nesyri ile bir bir yaptı. Abi şaka gibi. yirmi bir şutta dört isabetle maçı bir bir beraber bitiriyoruz. yirmi bir şut çekiyoruz, dört isabet. Kötü. Kadıköy'de bir puan. En-Nesyri'nin golüyle bir bir beraber bitti maç. Kötü olan yetmişte bir bir. Gyökeres. Bak buraya oyunda En-Nesyri'yi forvete koyuyor. Gerçekte Dzeko'yu. Saçmalık. Kadıköy'de bir puan alıyoruz. Güzel. Daha lig uzun. Şimdi rakip Sarıyer. Sarıyer'le kupa maçı var ve ardından Antalyaspor maçımız var. Bölümün son maçı olacak Antalyaspor. İşte var. Yani Avrupa'dan teklif gelmezse kabul etmem. İstanbulspor, Çorumspor, Çaykur Rize. Sarıyer deplasmanına gidelim. Ardından da Antalyaspor maçıyla bölümü bitirelim. Yedek ağırlıklı çıkacağız Sarıyer maçına. Dediğim gibi büyük takımlarda teklif gelmezse ben gitmeyeceğim arkadaşlar. Bundan yine sorun olmasın. Ama nereden bakabiliyoruz ona bakalım. Bak. Hı, boş pozisyona yok. Bodrumspor'da şu an çok iyi gidiyoruz ama boş pozisyonlarda nasıl şey yok ya. İlk senem diye mi acaba? Bakalım sonra çözelim. Sonraki maçın izlemesini. Sarıyer Kupa. Biz ne yapacağız? Tabii ki yedek kadroya çıkacağız. İlk maçı iki sıfır kazandığımızdan. Ay Alip geliyor. on biri full değiştirdik. on birin son hali bu. Devam ettirdik. Sarıyer deplasmanı. on biri full yedeklerden ayarladık Bodrum'da ve Sarıyer deplasmanına gidiyoruz. iki sıfır rövanşı.
Oğlum ne konuşuyorsun kendi kendine?
Devam ediyoruz. iki sıfır maçı Sarıyer deplasmanında ve Puşkaş girdi. İki maçta da yedek kadroya girdik ve harika işler yapıyor Puşkaş. Takım çok çok yoruldu ama sorun yok. Daha iki sıfır maçında nasıl bir sıfır olmasına rağmen iki sıfır gösteriyor ya. Neyse. Puşkaş'ın golü. Sarıyer deplasmanında bir sıfır önde Bodrumspor ve üçüncü tura çıktık diyebiliriz. Yedek kadro Antalyaspor maçını az kadroya çıkacağız. Bir gün sonra yedek kadro harika işler başardı ve iki sıfır Anke'ye. Anke'ye de yine gollerine devam ediyor. Dördüncü golünü attı Bodrumspor formasıyla. Anke'ye. Bu bölümde de harika işler başarıyoruz ve Bodrumspor Sarıyer'i dört sıfırla geçiyor. iki sıfır rövanşı dört sıfır. Puşkaş ve Anke'ye. Freddy iki asist yapmış. Onunla oynamış işte. Yedek kadroda biz de varız diyor bu yarışta. Ve beş seviyeye çıktık menajerde. Güzel, menajerlik seviyesi beş oldu. Kükredi Trabzon. Dediğim gibi yedek kadroya çıkacağız şimdi. Sezon altıda rakip Boluspor. Boluspor'da yedek kadroya çıkabiliriz aslında. Ama bakalım. İlk maça yedek kadroya mı çıksak? İkinci maçı az kadroya çıkarız. Boluspor'a karşı ilk maçta yedek kadroya çıkalım. İkinci maçta az kadroya çıkarız arkadaşlar. Tamam, çıkış devam edeyim. He, geri bastımlar böyle oldu. Tamam. Oyunu ben kafayı <laughs> baka soktum. Kusura bakmayın. Bir dakika. Ve bölümün son maçında Antalyaspor'a karşı ligin ikinci yarısının ilk maçında Antalyaspor'a karşı on birimiz en kendi on birimize dönük yedek kadroyu çıkarttık ve haydi arkadaşlar haydi rakip Antalyaspor diyoruz. Bölümün son maçı Antalyaspor'a karşı evimizde. Antalyaspor sezonun ilk yarısı yenmiştik. Şimdi de yenebiliriz ama bu kez daha iyi bir kadromuz var. Çünkü forvet attığımızda Gyökeres gibi bir adam var. Nuno da Costa gibi bir adam var. İnanıyor muyuz? İnanıyoruz Bodrumspor'umuza. Günün son videosu bu biliyorsunuz. dokuz şutta beş isabet. Da Costa. Nuno da Costa. bir sıfır. Bodrumspor evinde bir sıfır önde. Gyökeres ben ne yapayım diyor. Da Costa'nın tek golü. bir sıfır öndeyiz Antalyaspor karşısında Bodrum'da. iki sıfır Puş Puşkaş. Gyökeres nerede? Ben Gyökeres'i koymadım mı? Bir dakika bir dakika ya. Ben Gyökeres'i koymadım mı?
Abi ben Gyökeres koymadım mı? E, orada Gyökeres yazmıyor muydu? Abi ben Puşkaş yerine Gyökeres koymadım mı ya? Ama ben orada koydum eminim. Allah Allah, iki sıfır. Olsun iki sıfır da. Abi ben Puşkaş'ın yerine Gyökeres koydum. Hatırlıyorum. Koyduğumu. Gyökeres yedeklerde de yok. Allah Allah. Emirhan ve Gökdeniz Bayraktar'ın asistleriyle bir iki sıfır yeniyoruz Antalyaspor'u. İlk yarıda da yenmiştik. İkinci yarıda da yeniyoruz. İsterseniz bakalım. Yok kadroya değil de şeye bakalım. Ee, Antalyaspor kaç kaç yenmişti ilk yarı. Kadroya da bakalım, ben Gyökeres koydum diye hatırlıyorum. Çünkü İstanbulspor, Çorumspor, Rize. Olmaz arkadaşlar. Bana büyük takımlardan teklif gelmesini bekliyorum ben. Şimdi Hatayspor maçına bir sonraki bölüm bakacağız arkadaşlar. Ama önce bir geçen şeye bakalım. Fixture takvim. Heh. Ta birinci haftaya git. Bak Bodrum'u iki bir yenmişiz. Ona Gökdeniz ve Anke'ye atmış. Anke'ye de gerçekten çok iyi bir performans sergiliyordu. Ama şimdi ne yapacağız? Bitti mi? Bitti bölümümüz. Bu bölüm artık bitti. Şimdi transfer dönemi başlıyor arkadaşlar. Ben gideceğim ve bakacağım transferlere, değerlendirme yapacağım ve transfer yapacağım oyuncuları belirleyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu anlık böyle arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmiştirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize bu antrenmanla beraber bitirip bay bay diyelim. Gördüğünüz gibi takımımız çok iyi gidiyor. Harika gidiyor. Kupada iyi gidiyoruz. Ligde iyi gidiyoruz. Antalyaspor'da yendiğimize göre artık bizim hedefimiz yüksek sıralar diyebiliriz arkadaşlar. Şu an ligde altıncıyız. otuz üç puandayız. İlk yarıyı güzel bitirdik otuz puanda. İkinci yarıda otuz üç puana çıktık. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.